Fiat Egea bir nokta altı e-Torque motor, otomatik vites. Bugünkü montajımız Brc Platinum olarak L P G montajımızı yaptık. Gaz valfimiz burada. Metal ayakla sabit bir şekilde montajımız yapıldı. Elektronik beyin yine her zamanki gibi aracın iç kısmında. L P G regülatörümüz aşağı kısımda, su seviyesinin aşağısında. L P G filtremiz burada. Kaputu açtığımız zaman aracın orijinalini bozmadan montajımızı bitirdik. Şu an L P G ile alakalı ortada dökük, dağınık hiçbir şey görmüyoruz. L P G butonumuzu sürekli montajımı yaptığımız yer burası. Buraya konumlandırdık. Aracımız yüz iki bin kilometrede. L P G tankımız kırk iki litrelik standart olan simit tank montajımızı yaptık. L P G dolum noktasını benzin kapağının olduğu yere sabit dolum olarak montaj yaptık. Yakıt alırken herhangi bir aparata ihtiyaç olmadan direkt olarak yakıt alabiliyoruz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür eder. Bol tasarruflu günlerde kullanmasını dileriz.